Efendim öncelikle metrekaresine 6000 merminin düştüğü, iki merminin havada çarpışma ihtimali milyonda birken onlarca havada çarpışan birbirine geçmiş vaziyette merminin bulunduğu, etin ve kemiğin çelik ve zırha karşı galip geldiği, atalarımızın, ecdadımızın Çanakkale geçilmez dedirttiği Gelibolu Yarımadası'na hepiniz hoş geldiniz. Ben mihmandarınız Elif. Bugün saat 3'e kadar birlikte Çanakkale Muharebelerinin yaşandığı alanları ziyaret edeceğiz. İlk noktamız Bakı Terası, Alçıtepe Bakı Terası'na geldik. Burası kritik bir nokta. Kara muharebeler esnasında Güney cephesinde düşmanın hedef noktası. Ele geçirmek istediği yer burası. 24 saat içerisinde ama kara muharebelerinden önce bir de deniz muharebeleri var. Hepinizin bildiği 18 Mart zaferimizin gerçekleştiği. Deniz muharebelerinin yaşandığı alanda çok duraklayamadığımız için burada hemen hızlı bir şekilde onları da biraz paylaşmak istiyorum sizlerle ki tabii şunu da hatırlatalım hemen. Çanakkale cephesi biliyorsunuz 1. Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin savaştığı 9 cepheden sadece bir tanesi. Ama bizim başarılı olduğumuz tek cephe. 1. Dünya Savaşı'nı kaybediyoruz bildiğiniz gibi ittifak grubunda yer aldığımız için, diğer cephelerde geri çekilmek durumunda kaldığımız için. Ama başarılı olduğumuz tek yer burası ki Çanakkale cephesi aynı zamanda Cumhuriyetimizin ön sözünün yazıldığı topraklar diye geçer biliyorsunuz. Tabya Komutanı Hilmi Bey Niğdeli Ali'ye der ki evladım gel bir bakalım, yaralı arkadaşımız varsa yardım edelim, kenara kaldıralım. Hızlıca dolaşmaya başlarlar tabyanın etrafında. Tam bu esnada Niğdeli Ali'nin gözüne bütün bedeni toprak yığını altında kalmış, sadece kafası, gövdesi dışarıda bir asker ilişir. Tut der Niğdeli Ali'ye, belki sağdır arkadaşımız, daha doğrusu Niğdeli Ali komutana der, komutanım kan görünmüyor belki sağdır bir bakalım der. Tutarlar çıkarırlar o toprak yığın içerisinden. Gerçekten de yaralı olmayan fakat baygın vaziyette bir askerimiz, Koca Seydimiz.
Gözlerini açar, boğaza şöyle bir bakar, düşman gemilerini görür. Geçmek üzeredir düşman gemileri. Niğdeli'yi sarsmaya başlar. Niğdeli, Niğdeli, neden ateş etmiyoruz, neden tabya sustu diye Niğdeli'yi sarsar. Niğdeli de durumu açıklar. Atılan top mermisi nedeniyle topumuzun vinç mekanizması kırılmıştır. Normalde raylar üzerinde top mermileri gelir, vince takarlar, yaklaşık 2-2,5 metreyi kaldırıp namluya sürerler. İşleyiş bu. Bu bozulmuştur o topun şiddeti dolayısıyla. Bunu söyler, Koca Seyit olmaz der ya, olmaz, bir şeyler yapmamız lazım. Tabyanın susmasına izin veremeyiz der. Ve tam o sırada gözüne 215 kilogram ağırlığındaki top mermileri ilişir. Tut der Niğdeli Ali'ye, ateşe devam edelim, tabya susturmayalım der. Niğdeli Ali dur ama nasıl derken Koca Seyit o top mermisini sırtlandığı gibi 5-6 basamaktan çıkarır ve namluya sürmeyi başarır ve ateş etmeyi başarırlar. Ve Rumeli Mecidiye tabyasından atılan o top mermisi Ocean isimli İngiliz zırhlısının dümen mekanizmasına isabet eder. Tabi rivayete göre, onu da ekleyelim. Neticede dümen mekanizmasına isabet alan Ocean yön hakimiyetini kaybetmiş vaziyette boğazda savrulmaya başlar ki boğazlarımızda biliyorsunuz Karadeniz'den Ege'ye üstten ciddi bir akıntı vardır. Nehir gibi akar Çanakkale Boğazı da. Ocean da bu akıntının şiddetiyle savrulmaya başlar ve işte tam o esnada bizim 7-8 Mart gecesinde Nusrat Mayın gemimizin Karanlık Liman mevkiine ki Soğanlıdere Vadisi'nin tam karşı kıyısında yer alıyordu. O bölgeye kıyıya paralel vaziyette döşediği, hatta şuradan göstereyim ya, harita var elimde. Soğanlıdere Vadisi şurası, Karanlık Liman şurası. Tam şu noktaya kıyıya paralel vaziyette döşediği mayınlardan birine isabet ediyor ve dakikalar içerisinde Boğaz'ın karanlık serin sularına gömülüyor. Ve tabii ki o esnaya kadar, o saate kadar, saat 11 sularında Boğaz'a giriş yapıyorlar. Saat artık 5 olmuştur. O esnaya kadar da tabii ki diğer düşman gemilerine de tabyalarımızdan ciddi şekilde hasar verilmiştir. Neticede 18 Mart akşamında Ocean, Irascible ve Bouvet isimli iki İngiliz bir Fransız zırhlısı Çanakkale Boğazı'nın serin sularına gömülüyor ve 18 Mart Çanakkale Deniz Zaferi olarak tarihimize altın harflerle yazılıyor. Falan getiriyorlar. Burada kazı falan da yapıyorlar. Hatta böyle heykellerle çekilmiş fotoğrafları falan var askerlerin. Böyle olaylar da yaşanıyor. Daha sonra
Belki bir sıvı hazinesi de biz buluruz diyorlar yani.
evet buluyorlar zaten yani. Şu an Louvre Müzesi'nde sergileniyormuş Elaos Antik Kenti eserleri diye. Yolunuz düşerse Elaos dedim mi buradan götürüldüğünü bilin. Kaçırıldığını, çalındığını hatta söyleyebiliriz.
Burası da Birinci Dünya Savaşı anıtı. Yine Eskihisarlık Tepe Şehitlik alanında bulunan Birinci Dünya Savaşı'nda savaştığımız diğer cepheler. Birinci Dünya Savaşı'nda toplam 9 cephede savaşıyor Osmanlı Devleti. Bunların 8 tanesinde biz savaşı direkt o anda kaybediyoruz. O dönemde kaybediyoruz. Tek başarılı olduğumuz cephe Çanakkale cephesi. Siyah bayraklar diğer cephelerde kaybettiğimiz şehitlerimizi anmak amacıyla. Ortadaki beyaz mavi ışıklar da, lambalar da Çanakkale cephesinde kara muharebelerinde ve deniz muharebelerinde kaybettiğimiz şehitlerimiz anısına yapılmış. Bu Eskihisarlık Tepe üzerinde temsili şehitliklerimiz var bizim. A'dan Z'ye doğru geldikleri yerin alfabetik sırasına göre Çanakkale cephesinde şehit olan, ismi tespit edilebilen bütün askerlerimizin isimleri yazılı. İşte Osmanoğlu Mehmet soyadı olmadığı için baba isimleriyle beraber kayıtlar tutuluyor. Dediğim gibi temsili olarak yapılan mezarlarımız, mezar taşlarımız. Çankırı, Çanakkale, Bursa, en fazla Bursa Balıkesir yöresinden Çanakkale cephesinde şehidimiz var. Ama onun haricinde tabii şu anda Türkiye sınırları içerisinde olmayan da pek çok yerden yine Türk askerlerinin, Müslüman askerlerin geldiğini ve burada can verdiklerini biliyoruz. Onların da yine ismi tespit edilebilenleri burada yazıyor.